Diyorum.
Son kararınız.
Eminim son kararım.
Evet, söylemek istediğiniz seçenekten sonra son kararım deyin. Yedi soruya kadar böyle biliyorsunuz. İkinci soru. Hiç yapılmayacak bir işle ilgili var olmayan bir tarihi ifade etmek için kullanılan sözde çıkmaz ayın hangi gününden bahsedilir? A. Pazartesi, B. Salı, C. Çarşamba, D. Perşembe.
D. Perşembe, eminim son kararım.
Çıkmaz ayın son perşembesi miydi, son çarşambası mıydı?
Son çarşambasıydı.
Efendim Kumsal?
Son.